İşverenin işçilerine keyfiyetten doğan ayrım yapması yasal bakımdan yasaklanmıştır. İş ilişkisinde dil, din, ırk, mezhep, siyasal görüş, cinsiyet, engellilik ve benzeri sebeplere dayalı olarak ayrım yapılamaz. Peki neleri kapsıyor bu? İş sözleşmeniz kurulurken, iş ilişkiniz devam ediyorken ve de iş sözleşmeniz sonlandırılıyorken size doğrudan ya da dolaylı olarak farklı muamele yapılamaz. Örnek vermek gerekirse, siz bir kadın çalışansınız, sizinle aynı şartlarda, aynı pozisyonda çalışan bir erkek çalışan sizden daha yüksek ücret alıyor olabilir. İşte bu ayrımcılığa girer. Burada neler talep edebilirsiniz? Ayrımcılığa uğradığınızı düşünüyorsunuz, tespit ettiniz bunu. Öncelikle verdiğim örnekten gitmek gerekirse aradaki ücret farkını talep edebilirsiniz. İkinci olarak ayrımcılık tazminatı talep etme hakkınız doğar. Bu da sizin ücretinizin 4 aya kadar olan tutarındaki bir tazminattır. Eğer iş yerinde ayrımcılığa uğradığınızı düşünüyorsanız lütfen ayrımcılık tazminatı hakkınız olduğunu unutmayın.